Adı deniz kaplumbağası, denizlerde yaşar. Yumurtlamak haricinde karaya hiç çıkmaz. Sırt tarafı kırmızısı kahverengi. Alt tarafı ise beyazımsı açık sarı renklidir. Bacakları yüzmeye yarayacak biçimde kürek biçimi almıştır. Ve dış kenarları en fazla iki tırnak alır.
Dinozor geniş bir sürüngen hayvan grubudur. Dinozor Yunanca'da korkunç kertenkele anlamına gelen iki sözcüğün birleştirilmesinden oluşturulmuştur. Bunun nedeni geçmişte bilim insanlarının dinozorları bir cins kertenkele sanmalarıdır.
Asya fili yaşayan iki tür filden biridir. Elephas cinsinin tek üyesidir. Aynı zamanda Asya'da yaşayan en iri hayvandır. Bu türün nesli tükenme tehlikesindedir. Dünyada 26.500 ila 32.750 civarında Asya fili kaldığı düşünülmektedir.
Dinozor geniş bir sürüngen hayvan grubudur. Dinozorlar Yunanca'da korkunç kertenkele anlamına gelen iki sözcüğün birleştirilmesinden oluşturulmuştur. Bunun nedeni geçmişte bilim insanlarının dinozorların bir cins kertenkele sanmalarıdır.